Herkese merhabalar. Ben Nazlı Canpolat, C E O Markets ailesi olarak gün ortası piyasa analizinden herkese selamlar, saygılar diliyorum. E, canlı yayında ufak bir teknik problem olduğundan kaynaklı hemen hızlıca bir kayıt alıp e, genel bilgilendirmeyi bu şekilde yapmayı tercih ettim. E, şimdi önümüzdeki on beş yirmi dakika boyunca e, endekslerden, piyasadaki bazı fırsatlardan, e, Euro dolar, G B P U S D, ons gibi majör paritelerden bahsediyor olacağım. E, şimdi D A X'tan başlayacak olursak e, öncelikle şurada oluşan bir ters omuz baş, yani toba formasyon oluşumundan söz edebilmek mümkün. Aslına bakarsanız hani şurada bir fake atmış gibi görünüyor ama e, eğer ki aşağıda on beş bin üç yüz yirminin üzerinde kalmaya devam ederse e, ve kapanışı bu şekilde yaparsa mumların bir tık daha yukarı hacimli olduğunu söyleyebilmem çok mümkün olacaktır. on üç bin, pardon, on beş bin üç yüz yirmi üzerinde kaldığı sürece e, yukarıda takip edeceğimiz dirençler on beş bin dört yüz altmışlar, e, on beş bin dört yüz altmışın üzerinde on beş bin altı yüz elliler ve formasyon hedefi nereden baksanız on beş bin sekiz yüz civarlarına gelmekte. Yani satışta kaldıysanız biraz daha temkinli ilerle-, ilerlemekte fayda var diye düşünüyorum. Biraz daha şöyle saatlikte bakalım, daha sağlıklı yorumlayabilmek adına. Ee, şurada aslında uyumsuzluklardan söz edebilmek çok mümkün. Yani özellikle hacimlerle R S I stokastik uyumsuzluğuyla alakalı e, daha önceki yapmış olduğumuz eğitimlerde de, e, her zaman bahsetmeye çalışıyorum. Bakın şurada bir yükseliş varken fiyat, e, bir önceki mum, e, her mum bir önceki mumdan bir tık daha yukarıda açılış yaptığından kaynaklı bir yükselen bir alıcılı bir bölge var. Ama buraya baktığımızda R S I'da daha düşü-, düşen bir eğilim söz konusu. Burada, e, bir negatif uyumsuzluktan söz edebilmek mümkün. Ama majör trend, yani yukarı yönlü kırıldığından kaynaklı. Şurada bakın şurada çizmiş olduğum bir trend bölgesi var. Düşüş trendini yukarı yönlü kırdığından kaynaklı, hatta daha sonrasında şurada bir retest denemesi yapmış buradaki direnç bölgesine. Daha doğrusu daha önce direnç olan ama daha, daha sonrasında destek konumunda olan bölgeye bir retest, e, denemesinden sonra şu an, e, buradaki toba formasyondan aldığı destekle de olduğunu düşünüyorum. Şu an bir yukarı ivmelenme söz konusu D A X tarafı için. Tekrar söylüyorum, on beş bin üç yüz yirmilerin üzerinde kaldığı sürece bir miktar daha yukarı hacimle gidebilir, e, D A X tarafı, endeks tarafı. Çünkü hacimlere baktığımda, sentimentlere baktığımda yüzde altmış dokuz civarında bir, e, satıcılı bir, e, görüntü vardı. Ne zaman bizim için riskli oluyordu bu? yüzde seksenler, yüzde doksanlar tarafında bir yoğunluk olduğunda işte o zaman, e, kılıçlarımızı çekmemiz gereken e, bir zaman dilimi olacaktı. Ama şu an daha stabil bir görüntüsü var D A X tarafı için. Dediğim gibi şu görüntüyü takip ediyorum.
Nasdaq tarafına bakalım. Nasdaq'la alakalı neler söyleyebiliriz? E, Nasdaq yine e, açıkçası bir on beş bin beş yüz ellileri bekliyorduk ama şu an o kadar kar-, karar aşamasında ki, yani şöyle biraz daha genişten baktığımızda bakın şu bölgeler daha önce de şu an on beş bin beş yüz bölgesi diyebilirim. on beş bin beş yüz civarları o kadar önemli bir bölge ki şu kırmızı bölge. Daha önce de buralardan çünkü e, denemeler yapmış direnç bölgesi olarak ve kırılamadığında çok derin bir satış e, gelmiş daha sonrasında ama şu an e, açıkçası şu, az önce D A X'ta şurada, şurada göstermiş olduğum uyumsuzluk vardı ya. Aynı görüntü şu an Nasdaq tarafı için de var. Bakın burada yükselen bir fiyat var ama R S I'de düşen bir görüntü var. Yani burada negatif uyumsuzluktan kaynaklı tabii ki de e, bazen şaşırmalar olabilecektir diye düşünüyorum. Ama biraz daha yakından bakacak olursak Nasdaq tarafı için de e, hacimlerin hala yukarı e, yönlü, yani hacimli bir şekilde bunların yukarı hacimli bir şekilde ilerleyebileceğini söyleyebilirim. Aşağıda seviye vermem gerekirse ben şu an kısa vade için e, dört saatlik grafikte Bollinger ortasına tekabül eden on beş bin dört yüz civarlarını takip ediyorum. Eğer ki on beş bin dört yüz civarlarının üzerinde kalırsa ki dediğim gibi bu dört saatlik grafikte Bollinger ortası benim için çok önemli bir bölge. E, çünkü fark ettiyseniz Bollinger bandının içerisinde orta bandı deyip çıkıyor, orta bandı deyip çıkıyor, orta bandı deyip aşağıdaki banda yani alt banda deyip tekrardan çıkıyor. Bu noktada bunun üzerinde kaldığı sürece yeni zirveler arayışına e, girebilir Nasdaq tarafı. Yine yukarıda takip edeceğim direnç seviyeleri e, on beş bin beş yüz altmışlar, on beş bin altı yüzler, on beş bin altı yüz yetmişler ve bu da kırılırsa on beş bin sekiz yüz ellilere kadar bir yükseliş görebilme ihtimalimiz yüksek olacak. Endeksler e, hadi şu an hafta ortasındayız ama e, birazdan mumların yukarı hacimli olduğunu söyleyebilirim. Henüz daha dönüş bölgesinde e, olmadığını düşünüyorum. Bu yüzden e, temkinli ilerlemekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi gelelim ons bölgesine. Öncelikle şöyle dört saatlik grafikte bir bakalım. dört saatlik grafikte bakacak olursak onsla alakalı şunu söyleyebilirim. E, düşüşünün çok spesifik olduğunu düşünüyorum. Yani e, orta ve uzun vadede alıcısını üzmeyecek o kadar keyifli bir enstrüman ki şu an. Her gün işlem açmak istemeyenler ve sevmeyenler için alıp kenara bırakmalık bir enstrüman şu anda. Neden? Çünkü şu an e, dünyada müthiş bir savaş sirkülasyonu var. Yani maalesef üzülerek takip ediyoruz bütün haberleri. Ancak e, savaş haberleri yoğunlaşmaya devam ettikçe e, ons kaostan beslenen bir enstrüman olduğundan kaynaklı e, daha yeni zirveler e, göreceğimizi düşünüyorum açıkçası.
Şu an bakmış olduğumuzda fiyatın bin dokuz yüz kırk beşlerde olduğunu düşünüyoruz, görüyoruz. bin dokuz yüz otuzların üzerinde kaldığı sürece kısa vade için yorumlamak gerekirse düşüşleri alım yönlü değerlendirmenin çok daha güvenli olduğu bir grafik var, bir dönem var. E, yukarıda peki nereleri takip edeceğiz? E, şu an kısa vadede takip ettiğim seviyeler bin dokuz yüz elli üçler, bin dokuz yüz altmışlar, bin dokuz yüz yetmiş yediler ve bin dokuz yüz doksan beşler olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi ons tarafı için düşüşleri ben alım yönlü değerlendiriyorum. Buralardan satmak bana biraz riskli geliyor işlem stratejisi olarak. Bu kadar savaşın gündemde olduğu bir dönemde olduğumuzdan kaynaklı. Ee, şimdi Euro dolar tarafına gelelim. Euro dolarda e, şöyle bir dört saatliğe bakalım daha sağlıklı yorum yapabilmek için öncelikle. Euro dolar tarafı için öncelikle ufak bir satış beklentisi içerisindeyim ama e, önce satış daha sonrasında alışa dönecek, yani bir tık aşağıya ve daha sonrasında pivot bölge olan hani ortalama bir sıfır altı doksan diyebilirim ya da bir sıfır altı yetmiş beş diyebilirim. Buralardan tekrardan bir alıcılı e, hareket gelme ihtimali yüksek. Keza şuradan sanki şöyle bir E, güzel bir direnç bölgesi varmış. Bakın şuradaki tepeyi birleştirdim, burayı birleştirdim. Ee, burada artık buradaki direnç bölgesi destek bölgesi konumuna gelmiş durumda. E, tekrardan bir retest yapma ihtimali yüksek. E, retestten sonra ufak bir satıştan sonra tekrardan bir yukarı ivmelenme euro dolar tarafı için bekliyorum. E, onsla pozitif korelasyonla çalışan bir enstrüman olduğunu unutmayalım. E, şimdi bir dakika biraz daha şöyle baktığımda bakın burada aslında bir bayrak formasyonundan da bahsedebilmek çok mümkün. Bakın şurada sert bir yükseliş var. Burada konsolide olamayan bir fiyat var ve burada yukarıdaki direnç bölgesinin kırılımıyla birlikte tekrardan formasyon hedefi nerelere geliyor biliyor musunuz? bir sıfır sekiz on üç civarlarına kadar bir formasyon hedef bölgesi belirleyebiliriz kendimize. Euro dolar için dediğim gibi kısa vadede ufak bir satış e, şuradaki destek bölgesine, kırmızıyla çizmiş olduğum destek bölgesinde ufak bir retest ve daha sonrasında e, yukarıda bir sıfır yedi otuzlar, bir sıfır yedi yetmişler ve bir sıfır sekiz on üçlere kadar bir yükseliş beklentisi içerisindeyim Euro dolar tarafı için. Şimdi G B P U S D'ye bakalım. E, G B P U S D'de e, gözüme çarpan ilk unsur e, şurada bir sol omuz, şurada bir baş bölgesi, acaba sağ omuzu yapacak mı? Yani burada bir tobo formasyonu oluşur mu? Sorusunun cevabını e, herhalde muhtemelen bir iki gün içerisinde alırız. E, şöyle majörde bir dört saatlikte bakayım. Neler söyleyebileceğiz dört saatlikte? E, düşen kanalın kırıldığını söyleyebilirim. Yani şurada çok majör bir düşen kanaldan e, Çok net bir şekilde görüyoruz, söz edebiliriz. E, aşağılarda bir yirmi ikilerin kırılmasıyla birlikte artık e, hani majörde düşen kanal sonlanmış. Şöyle yapabiliriz, daha sağlıklı bir trend çizimi olur. E, burada dediğim gibi şurada bir sol omuz, şurada bir baş bölgesi ve burada bir sağ omuz oluşumu olacak mı, bunu takip etmekte fayda var. Hacimlerin bir tık satış ağırlıklı olduğunu söyleyebilirim. Yani aynı euro dolarda olduğu gibi e, ufak bir aşağıya satış bir yirmi iki altmışlar olabilir, bir yirmi iki otuz sekizler olabilir. Buralara kadar bir düşüş ve buralardan tekrardan bir topra- toparlama eğilimiyle birlikte e, bir yirmi üç yirmiler, bir yirmi üç yetmiş beşler ve bir yirmi dört otuzlara kadar bir yükseliş görebilme ihtimalimiz yüksek G B P U S D için. Aynı euro dolar gibi önce bir miktar satış ve daha sonrasında alıcılı bir bölgeyle e, düşüşleri alım yönlü değerlendirmenin çok daha güvenli olduğu bir enstrüman var karşımızda. Şimdi Samet Bey vardı. Samet Bey G B P A U D sormuştu bana. Hemen onun için de bir e, analiz yapalım birlikte fikir istişaresi olması açısından. Şimdi dört saatliğe baktığımda e, direnç bölgesinde olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Acaba satışların devamı gelecek mi sorusunun cevabını arıyorum şu anda. Saatlik grafiğe bir bakıyorum. E, şöyle söyleyebilirim G B P A U D için. E, öncelikle aşağıda bir doksan iki elli sekizler, bir doksan iki elli sekizlerin üzerinde kaldığı sürece tekrardan bir yukarı ivmelenme yapabilir. Ama E, buralardan alır mısın, satar mısın Nazlı diyecek olursanız buralardan e, hani biraz daha beklemekte fayda var diye düşünüyorum. Çünkü hacimler e, hem dönüş vermiş durumda. Yani bir satıcılı bölgeye geçmiş geçmek üzere, ancak mumların çok yukarı hacimli olduğunu söyleyebilirim. Neden? Şu saatlik kapanış acaba şu kendinden bir önceki e, mumun altında mı kapatacak, üstünde mi kapatacak sorusunun cevabını beklemek istiyorum aslında tam net yön için. Eğer ki şu bölge üzerinde bir kapanış yaparsa yukarıda bir doksan üç sıfır üçler, bir doksan üç yetmiş beşler ve bir doksan dört ellilere kadar tekrardan bir yukarı ivmelenme görebiliriz. Ancak şu bölge çok karar bölgesi bana sorarsanız. E, bu bölgenin altında kapanışlarda bir miktar daha hani pivot bölge olan doksan iki otuzlara kadar, bir doksan iki otuzlara kadar bir düşüş görebilme ihtimalimiz yüksek olur. Biraz daha mumlar bana yukarı hacimli geldi G B P A U D tarafı için. Samet Bey, umarım sizin için de e, faydalı olmuştur bu fikir istişaresi. Bir de Euro Japon yeni sormuştu bir e, dostumuz Yasin Bey. E, Euro Japon yeni için aslında sağ tarafı Japon yeni olan enstrümanlara baktığımda bugün e, hepsi satış bölgesinde olduğunu söyleyebilirim hemen hemen. Ancak Sağ tarafı Japon yeni olan enstrümanlarda şöyle bir handikap var. Ne zaman şöyle bir görüntü olsa, yani hacimler artık beni sat diye bağırsa, mutlaka bir üst direnç bandından satarlar. Yani bu iki artı iki dört diyebileceğim yazılı bir kural değildir. Tamamen tecrübeyle edindiğim bir şey. E, kademeli satışa başlanabilecek bir bölgedeyiz. Ancak dediğim gibi sağ tarafı Japon yeni olan enstrümanlar, e, hacimler bu kadar e, yukarıdayken bakın R S I yetmiş yedilerde, stokastik seksen yedilerde, bu bir tık yukarıdan, yani nerelerden yüz altmış iki seksen yedilerden ya da yüz altmış üç yetmiş şu aralıktan satacağını düşünüyorum. Bir tık daha yukarı, e, yukarısının olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi buralardan alır mısın Naz diye soracak olsam buralardan alım yapmam. Ancak e, bekleyip kademeli satışa başlanabilecek çok güzel bir grafik var karşımızda. Zaten dört saat grafiğe baktığımda artık hacimler, hacimlerin satış eğiliminde olduğunu söyleyebilirim. Günlük grafiğe baktığımızda dahi stokastiğin doksan dörtlerde, R S I'nin yetmiş üçlerde olduğunu söyleyebilirim. Burada doğru marj yönetimiyle ufak ufak yükselişleri satış yönünü değerlendirdiğinizde çok güzel kazanç sağlayabileceğiniz bir Japon yeni enstrümanı bulunmakta. E, sadece Euro Japon yeni değil, dediğim gibi G B P Japon yeni de bakmıştım az önce. Onda da böyle bir görüntü vardı hemen hemen. Artık kademeli satışa başlanabilecek ve yükselişleri satış yönünü değerlendirmenin bir tık daha güvenli olduğu bir grafik var. Bilginiz olsun. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Bundan sonra böyle bir gün ortası bilgilendirmesi gibi e, ufak videolar çekmeye çalışacağım. Hem e, nasıl karar verdiğimi, hangi parametrelerden, hangi indikatörlerden yardım aldığımı anlatabilmek adına. E, yine yarın bu saatlerde e, görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.